Evet, bu kanala halihazırda aboneyseniz %90 ihtimalle Valorant içeriklerimi beğendiğiniz ve sevdiğiniz için abonesiniz. Ve bildiğiniz üzere Valorant'ta ekipman önemi bir hayli fazla. İyi bir kasanız, iyi bir monitörünüz sizi daha avantajlı konuma getirir. Ama iyi bir kulaklık sizleri rakiplerinizden bir adım öne taşır. Fifine Ampligame H3 incelemesine hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle kulaklığı bana gönderen Fifine ve Elit Müzik ailesine çok teşekkür ederim. Fiyatını öğrenmek isteyen arkadaşlar için kendilerini çok fazla uzunca tutmadan fiyatını hemen söyleyeyim. Fiyatı normal sitelerde 1800 lira civarındayken kendi distribütörü olan Elit Müzik'te 2200 TL civarında. Ne farkı var? 2 sene boyunca distribütör garantili oluyor. Kutu tasarımına geçelim. Kutu açılımı çok kısa tutacağım. Çünkü içerisinde çok anlatabileceğim bir şey yok. Birazcık teknik özelliklerinden bahsedip ardından da sizi hemen Valorant Deathmatch'e ışınlayıp Deathmatch oynarken, Deathmatch arkada dönerken ben de bir yandan kulaklığı yorumlamış olacağım. Kutu tasarımına gelelim. Gerçekten çok hoş bir kutu olduğunu söyleyebilirim. Yani rafta kesinlikle çok güzel duracak bir kutusu var. Kutu hastalarına, benim gibi kutu hastalarına göre gerçekten çok hoş bir kutusu var. Kutunun önünde direkt kulaklığın kendisi yer alıyor ve tasarım olarak HyperX kulaklıklarına oldukça benzediğini söyleyebilirim. Ayrıca kutunun önünde kulaklığın kendisiyle beraber bir adet 3.5 mm jack ve bir adet tip A USB portu gözümüze çarpıyor. Bu ne demek oluyor? Jack girişinden kulaklığımız kendine ses verirken USB girişinden sadece yan taraflarda bulunan RGB'leri aydınlatmaya yarıyor aslında. Ve bu RGB'leri modlayamıyorsunuz. Herhangi bir driver'ı yok. Kutunun sağ ve sol tarafında birazdan anlatacağım teknik özellikler yer alıyor. Üst ve altta çok fazla bir şey yok. Arka tarafında da kutunun içeriği yer alıyor aslında. Gördüğünüz gibi kutu içeriği oldukça sade tutulmuş. Kutuyu açmaya başlayalım. Ben bir iki kere denedim. Müzik dinlemek amacıyla denedim. Ancak onları dediğim gibi Deathmatch oynarken hepsini yorumlayacağım. Müziğidir, filmidir, oyunudur. Hepsini yorumlayacağım. Kutumuzu ufaktan bir açalım. Kutumuzu açtığımız zaman bizi direkt olarak kulaklığın ortasında şöyle bir şey karşılıyor. Bunun içerisinde ne var? Hemen sizlere göstereyim. Bunun içerisinde bir adet çıkarılabilir mikrofon yer alıyor. Ve bir adet de Y çoklayıcı yer alıyor. 3.5 mm jack'ı çift jack'a dönüştürmemiz için ve kulaklığın kendisi yer alıyor aslında. Bir adet de kullanım kılavuzu var ama bunu direkt Hiçbir zaman bakmıyoruz. Gene de bakmayacağız. Kutuyu isterseniz şöyle alalım ve kulaklığımıza geçelim. Kulaklığı elinize ilk aldığınız anda aslında çok da kötü hissettirmiyor. Onu söyleyebilirim. Yani bu tarz artık 1800 liralar, 1500 liralar, bunlar uygun fiyatlı kulaklıklar için kullanılan bir tabir oldu. İşte 1000 liralar, 1500 liralar. İyi bir kulaklık almak istiyorsanız zaten 3000'den 4000'den başlıyor maalesef ki. Bunu ancak orta segment diyebiliriz. Yani 2000 lira civarındaki bir kulaklığa orta segment diyebiliriz ve orta segment için oldukça başarılı bir malzeme yapısı var aslında. Evet, kulaklığımızın teknik özelliklerini anlatmaya birazcık geçebiliriz. Kulaklığımızda 2 metre civarında bir hasır örgü kablo yer alıyor. Bu kulaklığımızda 50 mm dinamik sürücüler yer alıyor. Bas sesleri gerçekten mükemmel verirken tiz ve mid sesleri de gerçekten iyi bir şekilde verebiliyor. Ayrıca kulak pedleri 45 derecelik bir oynama yapabiliyor gördüğünüz gibi. 360 gram bir ağırlığı var. Çıkarılabilir mikrofonumuz yer alıyor ve bu kulaklığımız bilgisayar, Mac, mobil, konsollar ve Nintendo Switch dahil hemen hemen her platformda sıkıntısız bir şekilde kullanılabiliyor. Ve bu kulaklıkta pasif gürültü engelleme özelliği bulunuyor ve gerçekten şunu söyleyebilirim, son seste bir müzik dinlediğiniz zaman odadaki diğer insanları duymakta çok zorluk çekiyorsunuz. Yalıtım özelliği gerçekten çok güzel, çok başarılı. Dışarıdan sesleri vermiyor. Ancak eksi yanına gelecek olursak sesi son ses olarak açtığınız zaman müzik dinlerken dışarıya birazcık fazla ses veriyor. Ancak tolere edilebilir bir şey. Merak ettiğim bir şey var. Umarım patlamaz. Sağlamlık testi her kulaklıkta yapılması gereken. Şu bir şey diyeyim mi? Gayet iyi bu arada. Kulak pedleri gerçekten güzel bu arada, onu da söyleyebilirim. Ben de ilk defa sizinle birlikte deneyimliyorum. Sadece geldiğinde kulaklık çalışıyor mu diye jack'ını takıp bir iki kere müzik dinledim. Bir iki tane müzik dinledim. Baslarına, tizlerine ve midlerine baktım açıkçası. Evet, bildiğiniz üzere Fifine kulaklıklarla değil mikrofonlarla öne çıkan bir marka. O yüzden bu videoda mikrofon testi de yer alacak. Evet, kulakta nasıl göründüğünü merak edenler için kulakta tam olarak böyle gözüküyor ve şu anda zaten sesimi Fifine Ampligame H3 mikrofondan duyuyorsunuz. Sesimin nasıl geldiği konusunda gerçekten bir fikrim yok. Ben de sizlerle beraber ilk defa açtım, ilk defa deneyimliyorum. Hadi birlikte Valorant Deathmatch oynayalım. Siz Deathmatch'i izlerken ben de edit sırasında tekrardan bir ses kaydı alıp bütün düşüncelerimi, son sözlerimi söyleyeyim.
Kurguda fark ettim, teknik özelliklerini anlatırken kontrolcüsünden bahsetmeyi unutmuşum. Şu anda ekrana geldi kontrolcümüz. Üzerinde bir adet ses tekerleği ve acil durumlar için mikrofon mute tuşu bulunuyor. Hatırlatmamızı yapalım, bir eksiklik kalmasın. Ayrıca hastasına kulaklığın diğer teknik özellikleri de şu anda ekranda. Kulaklığı birkaç saat boyunca deneyimledim ancak en önemlisi özelliklerini anlatırken herhangi bir şekilde 7.1 özelliği bulunmuyor demiştik. Ancak FPS oyunlarında 7.1'i kesinlikle aratmıyor. Adamların ne taraftan geldiğini, ne kadar uzaklıkta olduğunu çok rahat bir şekilde anlayabiliyoruz. İçerisindeki 50 mm dinamik sürücüler bu noktada gerçekten çok başarılı ve kulaklık ses yapısı olarak Rampage'in Crack modelini anımsattı bana. Tek fark o kulaklıkta baslar H3 ile hemen hemen aynı düzeydeyken mid ve tizler birazcık daha kötüydü H3'e göre. Kulaklık kullandığım süre boyunca kafamı hiç ağrıtmadı. Yumuşak deri kulak pedleri kulağınızı tam olarak kaplıyor ve kulak pedlerinin 45 derece açı almasıyla beraber kulak bölgenizi tam olarak çevreleyebiliyor. Bu da dışarıdan gelebilecek sesleri minimuma indiriyor. Bu güzel bir avantaj ancak yanında dezavantajı da var. Çok sıcak havalarda uzun süreli kullanımda kulağınız birazcık terleyebilir. Gerçi tüm deri pedlere sahip kulaklıklarda olabilecek bir olay ancak açıklamakta fayda var. Müzik deneyimime gelecek olursak gerçekten çok iyi bir iş çıkardığını söyleyebilirim. Yüksek ses seviyesinde, bass boosted müziklerde, tizleri ön planda olan müziklerde, kısacası hemen hemen her türde gerçekten çok keyifli bir şekilde şarkınızı dinleyebiliyorsunuz. Bu kulaklığı FPS oyunları oynamak için alıyorum ancak müzik, film gibi olaylarda beni üzer mi diye düşünmenize hiç gerek yok. Üzmeyeceğini kesinlikle garanti verebilirim. Mikrofon kalitesine gelecek olursak mikrofon kalitesi bana oldukça yeterli ve iyi geldi. Ses testinde ufak bir dip ses mevcutsa o kulaklıktan değil muhtemelen benden kaynaklıdır. Çünkü anakartımın jack girişleri bozuk olduğu için USB bir ses kartı kullanıyorum. Bu tarz kulaklıklı mikrofonlarda ufak bir dip ses yapmış olabilir. USB ses kartları biliyorsunuz bu tarz sıkıntılar yapabiliyor. Ancak mikrofon testinde herhangi bir oynama yapmadım. Ne kaydettiysem onu koydum. Gün sonunda bu kulaklığı çok övdüm. Yok mu bunun burası şurası olmamış diyebileceğim bir şey derseniz mikrofona ufak bir pop filtre koysalar çok tatlı olabilirmiş. Onun haricinde EQ ayarı yapabilmemiz için basit bir driver olsa gerçekten rakiplerinden çok çok daha ön planda olabilecek bir artı özellik olurdu. Ancak bu bütçelerde çok da aranan ve bulunan bir şey değil. Bir de kulaklığı boynunuza taktığınızda biraz boğuluyormuş hissi yaratabiliyor. O yüzden ya kafanıza takın ya da direkt masanın üstüne ya da varsa kulaklık standınıza koymanızı öneririm. Boyunda gerçekten rahatsız edici duruyor. Gün sonunda bu kulaklığa fiyatına, kalitesine, avantajlarına ve dezavantajlarına bakıp 10 üzerinden bir puan verecek olursam muhtemelen ben 10 üzerinden 8.5 hatta 9 alır diye düşünüyorum. Daha önce incelediğim A6V mikrofon ve bu kulaklık gerçekten fiyat performans anlamında inanılmaz iyiler. Fifine markasına tekrardan teşekkür ediyorum. İzlediğiniz ve bana vakit ayırdığınız için teşekkürler. Dontaçhi, iyi günler diler efendim.